Arkadaşlar merhaba. Bugün 9. ünitenin gramer konusunu beraber işleyeceğiz. Şimdiki zamanı bakacağız arkadaşlar. İngilizce Present Continuous Tense. Bu zamanda ne yapıyoruz? Şu an yaptığımız veya da devam etmekte olan eylemleri ifade etmek için bu zamanı kullanıyoruz. Olumlu olumsuz soru formatına bakacağız şimdi. Arkadaşlar, olumlu cümle yaptığım zaman biliyorsunuz her zaman ben cümleyi kurarken kimle başlıyordum? Özneyle başlıyordum. Özneyi yazdıktan sonra birinci yardımcı fiilim am, is, are. Buna biz ne diyorduk? To be fiilleri. Am, is, are'a, am'e I öznesi, is'e üçüncü tekil şahısları olan he, she, it özneleri, are'a da çoğul öznelerim olan we, they ve you'yu kullanacak şekilde başlıyorum. İkinci yardımcı fiilim olan fiillere ing eki gelmek zorunda arkadaşlar. Bu ing eki cümleye yor eki, yani şimdiki zaman ekini veriyor. Daha sonra nesne ve zaman zarflarını yazıyoruz. Örnek cümlelerimize baktığımız zaman I am working on a project. Proje üstünde çalışıyorum. She is preparing a poster. O poster hazırlıyor. They are doing research. Onlar araştırma yapıyorlar şeklinde anlam veriyor. Olumsuz cümleye baktığım zaman am, is, are'lara arkadaşlar not eki getireceğim sadece. Başka hiçbir şey yok. Gene aynı şekilde ing eki yazıyorum. Nesne ve zaman zarfını koyuyorum. Cümlelere bakıyorum. I am not working on a project. She isn't preparing a poster. They aren't doing research. Gördüğünüz üzere ne yaptım? To be fiillerine not eki getirerek olumsuz cümle yazdım. Question formlara bakıyorum arkadaşlar. Question formları iki şekilde işleyeceğiz. Bir yes no question'lar, bir WH question'lar dediğim information olarak baktığım 5M 1K dediğimiz Türkçedeki sorular. İlk baş yes no'ya bakalım arkadaşlar. Yes no sorularını yaparken biz to be fiillerini en başa atacağız. Daha sonra özneyi koyacağız. Fiile tekrardan gene ing eki alacağız. Yani özne ile to be fiilleri ne yapacak? Yer değiştirecek. Örneklere bakalım şimdi gene. Am I working in a project? Proje üstünde çalışıyor muyum? Evet çalışıyorum ya da hayır çalışmıyorum şeklinde cevap veriyoruz. O poster hazırlıyor mu? Eki veriyor burada. Evet hazırlıyor diyorsam yes, she is. Hayır hazırlamıyor diyeceksem no she isn't şeklinde cevabı yazıyorum. Son örneğime bakıyorum. Are they doing research? Onlar araştırma yapıyor mu diyorum. Evet yapıyorlar. Hayır yapmıyorlar. Yes no bu şekilde. Türkçe düşüneceksiniz. Şıklarda da bunlar varsa yes no'yu arayacaksınız. İkinci kısma geliyorum. Soru kalıbı aynı. En başa kimleri atmışım bilerek yeşille yazdım. WH question'ları atmışım arkadaşlar. Bunların ne olduğunu zaten biliyorsunuz siz. Örneklere bakıyorum. Where are you going?
Sen nereye gidiyorsun? Burada yes no'na cevap veremem bilgi istediği için. Nereye gidiyorum? Ben eve gidiyorum. Ne okuyor diye baktım. O okuyor Küçük Prens şeklinde bitiriyorum. Arkadaşlar ben bunlarla ilgili PDF dosyası atacağım WhatsApp'a. Oradan çözdükten sonra bana göndereceksiniz. Son olarak da değinmek istediğim bir şey var. Time expression'lar. Arkadaşlar zaman zarfları şimdiki zamanda now, şimdi demek, at the moment, şu anda, at present, bugünlerde, today, bugün. Genelde cümlenin sonuna gelecek zaman zarfları aklınızda bulunsun. Science ünitesinin kelimelerini işleyeceğiz şimdi sizle beraber. Ben sizin için kategorize haline getirdim bunları. Daha kolay ezberleyeceksiniz. Testte daha çok karşısına çıkacak kelimelerdi bunlar. Şimdi ilk baş bakalım. Arkadaşlar ilk kategorize ettiğim kısım hani konu bilimle alakalı kimya, simya, felsefe olarak algıladıklarımı bu şekilde kategorize ettim. Onlarla ilgili çalışanlar, fizikçiler, kimyacılar, mucitçiler ne aklınıza geliyorsa bu şekilde ezberlemeniz kolaylaşacak. Bunları aynı şekilde defterinizde yazmanızı istiyorum. İkinci kısım laboratuvarda bulunabilecek bazı şeyler diye ayırdım. Örnek veriyorum. Cell, stem cell, hücre ya da kök hücre. Bu şekilde cell'in hücre olması gerektiğini bileceksiniz. Structure of DNA. Structure biz 7. ünitede de işledik sizle beraber. Neydi? Yapıydı. Kolay zaten, bunu bir fen bilgisinden de biliyorsunuz. DNA'nın yapısı. Test tube. Arkadaşlar tüp derken zaten Türkçe çağrışımı yapıyor size. Tüp ne tüpü olabilir bilimle alakalı? Deney tüpü olduğunu bileceksiniz. Chemical substance. Chemical. Bak gene kimyasal madde. Çağrıştırması gene oluyor. Conduct an experiment. Experiment neydi? Deneydi. Deney yapmak. Bunu çıkartabiliriz. Bu da kolay. Disease, hastalık. Bunları bildikten sonra ikinci kısım zaten kolayca çıkıyor. Hastalığı ne yapıyoruz? Teşhis ediyoruz. Şimdi hastayı teşhis ettik. Hasta ne oldu? Patient oldu. Neyi teşhis ettik biz? Örnek veriyorum koronayı. Şimdi hastayı ne yaptık biz patient'ı? Muayene etmemiz gerekecek. Muayene neymiş? Examine. Bu ilk örneğimiz oldu. Türkiye'deki ilk vaka. O zaman ne olacak? Prototype. Biz sonra gideceğiz. Onu ne yapacağız? Parmak izini alacağız, bir şeyini alacağız, karantinaya sokacağız. Parmak neydi zaten? Finger'dı. Fingerprint'ten çıkartacaksınız. Sonra diyelim ki geldi bilim insanları, dedi ki scientist'lar, biz bunun bir denklemini çözelim. Denklem neymiş? Equation'mış. Bir şeyleri de keşfedelim demiş. Discovery zaten 7. üniteden de biliyorsunuz. Sonra götürdük onu tomografiye sokmamız gerekecek. Tomografi zaten yazıldığı gibi okunuyor arkadaşlar. Computed tomografi. Radyasyona girdi mi? Radiation. Sonra gitti bizim bilim adamları ne yaptı scientistler? Bununla ilgili Ödül kazandılar. Ödül neydi? Prize'dı. Sonra birkaç bir şey daha düşündüler. Bununla ilgili bir şeyler icat edelim dediler. İcat etmek ne? Invent. Sonra gittiler, patient olan hastamız ne oldu? Yan etkisinden kör oldu. Yani blind. Bu bu şekilde. Diğer kısımlara geliyorum şimdi. Bununla ilgili mesela ilaç çıkardılar. Tıpla geliştirmek ister. Tıp demek istiyorsam medicine. Geliştirdi, tıpı geliştirdi. 2-3 şey kullanabilirim bununla ilgili. Birincisi improve. İkincisi explore, keşfedebilirim bir şeyler. İki kelime var. Şuna dikkat etmenizi istiyorum. Generate. Arkadaşlar siz test çözerken generate'i görürsünüz, jenerasyon bilmem gibi bir şeyler düşünebilirsiniz. Bunlara dikkat edin. Generate üretmek, operate çalıştırmak. Bunlara dikkat edin. Bu ikisi tamamen bilimle alakalıydı. Diğer önemli kelimeler, örnek veriyorum. Bir şeyleri geliştirdim, başarılı olmak istiyorsam successful, bunu biliyorsunuz. Advanced'ı da şuradan aklınıza getirebilirsiniz isterseniz. İngilizce'de seviyeler var biliyorsunuz, A2, A1 şeklinde. Advanced en üst seviye olan, gelişmiş demek, oradan çıkartabilirsiniz. Şu kelimeye dikkat edin, unutabilirsiniz belki. Wide range çok çeşitli. Biz bunun diğer bir şeyini ne demiştik? Variety diye kodlamıştık. Bu şekilde de aklınıza gelsin. Transform, Transformers filmini hepiniz biliyorsunuz arkadaşlar. Arabadan şeye dönüşüyordu. Dönüşüm demek, oradan aklınıza gelsin. Publish, 7. sınıfta da publish konusu vardı. Kamu demekti biliyorsunuz. Makale yayınlamak demek. Şuradan aklınıza gelsin diye bunu söyledim. Makale kim okuyor? Halk okuyor, kamu okuyor. Oradan çıkartabilirsiniz. Exhibition, sergi. Currently arkadaşlar bağlaç olarak karşısına çok çıkacak testlerde. Şimdiki zamanda da time expression olarak da geçiyor. Bugünlerde şöyle oldu, böyle demek istiyorsam currently kullanacağım. Infrared kızılötesi demek. Infrared kamera mesela kızılötesi kamera belgesellerde çok karşısına çıkar bu kelime, dikkat edin. Contribution'da alıştırmalarda çıkacak diye karşınıza yazdım. Katkı demek. Atıyorum işte bu insana bu bilime katkısı oldu gibi kelimeleri kullanmak istiyorsam contribution'a bakacağım. Burada da bilimle ilgili diğer şeyler diye yaptım. Yani eşyalar kısmı. Air conditioner biliyorsunuz klima. Airbag hepiniz biliyorsunuz arabalarda hava yastığı. Tomografiyi az önce gördüm zaten, çıkartırsınız. Device 4. ünitede de vardı arkadaşlar. Alet cihaz demekti. Bunları unutmayacaksınız. Kelimeler bu şekilde. Ben bunu çekip gene WhatsApp grubundan atacağım size. Şimdi kitaptan alıştırma yapacağız sizle beraber. Arkadaşlar kitapta ilk baş sayfa 136'yı açmanızı istiyorum. Bu saatten sonra siz de kitabınızı önüne alın. Birlikte gideceğiz. Şimdi finger neydi? Parmaktı. Unutmayacaksınız. Parmakla alakalı bir şeye bakacağım resimde. Ne var? Parmak izi. 9. resim ne? A olacak. Exhibition neydi? Sergiydi. Sergi olarak baktığında ne geliyor? 3. resim.
Tomografi zaten tomografi olduğunu söylemiştim. Bir makineye giriyoruz şeklinde bulacağız. O da zaten ikinci resmi bize gösteriyor. Equation ne dedim? Bununla ilgili denklem çözmeleri gerekiyor dedim. Equation neymiş o zaman? Denklem. Bunu zaten matematik dersinde biliyorsunuz. Direkt 8. resim olacak. Technician direkt zaten Türkçe'de de çağrıştırıyor bence size. Teknisyen demek. O da zaten 7. resme işaret ediyor. Invention icat, icat etmek demekti. O da zaten çok anlamsız bir resim olsa da bu olacak. Bacteria, bakteri, şu anki zaten konu başlığımız olan bu gelecek. Cell neydi? Hücre. Bunu unutmuyorsunuz. Bu resim olacak. Gravity'de yer çekimiydi. Buna gelecek. Şimdi diğer kısma bakıyorum. Burada kelimeleri vermiş bize. Daha uzun cümle olarak. Examine patient. Patient neydi? Hasta. Hastayı ne yapacağım arkadaşlar ben? Baktığım zaman examine, muayene edeceğim. Hangi resimde var? E resminde var. Bir E olacak. Put koymaktı. Chemical substance. Chemical ne bize çağrıştırıyordu? Kimyasal. Kimyasal test tüp. Tüp ne çağrıştırıyordu? Deney tüpü. Kimyasal maddeleri deney tüpüne koymak. Bakıyorum. Bu resim buna daha çok uygun. Şunu da bana soracaksınız biliyorum. Arkadaşlar diğer kısma geldiğimiz zaman anlatacağım neden bu olduğunu. Protect neydi? 7. sınıfta da vardı bu kelime. Korumak. Kimleri koruyoruz? Hayvanları ve doğayı. O yüzden burası olacak. Travel, seyahat etmekti. Gene 7. ünitede vardı bu kelime. Dünyayı seyahat etmek, gezmek. O yüzden D resmi olacak. Prize neydi? Ödül kazanıyorduk biz. Ödül kazanmak. Bursa. Generate a prototype. Prototype neydi? Koronanın ilk örneğiydi. İlk örneğini üretmek, bir şey yapmak. Bu hangi resme gelecek? G olacak. İlk resmi çizmiş. Operate çalıştırmak. Neyi? Makineyi çalıştırıyoruz. O yüzden F resmi. Conduct experiment. Experiment neydi? Deney. Deney ne olabilir? Deney yapmak. O yüzden de C resmi gelecek arkadaşlar. Bitmedi. Şimdi buradayız. Sinonim neydi? Eşleştirmekti. Eş anlamları. Opposite'ti karşıtıydı. Bunu unutmayın. Şimdi beraber bakıyoruz. Kolaydan zora gidelim. Hepinizin bildiği oyunlardan da weapon. Weapon ne demek? Silah. Buradaki eş anlamlısı hangisi olacak? Diğer ikinci anlamı gun. Kolaydan gidiyoruz. İkincisi transform. Ne demiştim? Transformers'ın aklınıza gelsin. Dönüşüm demekti. O zaman ne olacak bunlara baktığım zaman? Change olacak. Generate unutmuyorsunuz. Üretmek demekti. Üretiyorum ya da yaratıyorum. Create. Improve geliştirmek. Neyi geliştireceğim? Develop eş anlamlısı. Exhibition neydi? Sergi. Exhibit fiil hali sergilemek. O zaman ne gelecek? Show. Bu şekilde gidecek. İkinci kısma geliyorum şimdi.
Arkadaşlar, burada birleştirdiğim zaman Türkçe anlamı tam olacak şekilde birleştirmem lazım. Biliyorsunuz zaten bu alıştırmaları. Air neydi? Hava. Ben eşyalarla alakalı kısma bakın, oradan göreceksiniz. Hava ile ilgili ne olabilir burada? Kamera var, durum var, göz var, anatomi var. Conditioner olabilir çünkü tek başına bir anlam ifade etmiyor. Substance neydi? Durumlarda structure, yapı, imagine, göstermek, hayal etmek, ne geliyorsa aklınıza. Air conditioner birleştirdiğim zaman ne oluyordu? Klima. DNA neydi? DNA structure. Chemical substance. Infrared kızılötesi. Bunu unutmayın. İlk bahsettiğim şey kızılötesi kameralar demiştim direkt zaten. Ona gelecek. Emergency acil durumlar. Durum ne? Situation. Human insan anatomisi. Bionic eyes. Ultrasonic image. Bunları biliyorsunuz zaten. Şimdi bu kısmı yaptım. Bunu sevmiyorsun diye boş bıraktım. Gelince bunu beraber yapacağız. Size odaklanmanız için bu şekilde alıştırma çözdük. Ödev vereceğim size arkadaşlar. Daha çok otursun diye video üzerinden vereceğim ki tam şey olsun. Dördüncü alıştırma yapmanızı istiyorum. Yapamazsanız gene beraber yapacağız zaten. Bir de reading kısmında kim neyi icat etmiş, ne yapmış onları bilgilenmenizi istiyorum. O yüzden reading kısmını tamamen ödevini sayfa 141. Bunu unutmayın. Sonra burada bunu beraber yaparız olmadı sizle beraber. Şu kısmın eğleneceğinizi düşünüyorum arkadaşlar. 144. sayfayı yapın. Bu da ödeviniz. Zaten dediğim gibi WhatsApp üzerinden sürekli konuşacağız. Orada beraber yaparız. Şimdilik hoşçakalın. Görüşürüz. Özleyin. <laughs>